Normal bizim papaz.
Evet, şöyle şu dalları gösterir misiniz?
Hakiki papaz bu. Allah <laughs> maşallah şuraya bak sen.
Hasada kaç gün var şu anda?
İşte on gün sonra, on iki gün sonra toplayabilirim.
Bahçeyi sattınız efendim.
Evet, sattık biz artık.
Son suyunu da yaptık.
Tüccar, evet, tüccara bağlı artık.
Nasıl tutum efendim?
Çok güzel maşallah. Şu kiraz gibi baksanıza.
Kiraz gibi değil mi? Kiraz tutuyor mu böyle bu?
E şuraya sen.
Evet, yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir ve İzmir Menemen Erik Bahçesi'ndeyiz. Efendim mevkimiz neresi? Bahçemizin dekarı nedir? Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, ben Mustafa Şahin. Burası Mermerli Mahallesi. Bin, hani ben hemen.
Evet, kaç dekar bir erik bahçeniz var?
Burası on iki dönüm yer.
on iki dekar.
on iki dekar, evet.
Yani rekor gübre ürünlerimizi kullanıyorsunuz haliyle.
Evet, evet kullandı, kullandı.
Şimdi bu sene yaprak gübremizi kullandınız.
Evet.
Rekor gübre yaprak gübresini iki kere uyguladınız efendim.
Yaprak, iki kere uyguladım. Ondan evvel de toprak gelişimi kullandım.
Rekor gelişimi kullanmıştınız haliyle.
Evet.
Evet, şimdi e, ilk kez kullandınız bu sene.
Bu evet, yaprak gübresi.
Hangi aşamalarda kullandık ve ne sonuç görüyorsunuz?
E,
Rekor yaprak gübresi ne yapıyor? Önce bir şu ağaçlarımızı gösterelim. Yani tutumu görüyorsunuz. Kamera gelsin şöyle yavaş yavaş bir. Alalım şunu şöyle. Kamera bugün gördüğünüz gibi bütün ağaçlarımız bu şekilde. Bu cins de öyle cins değil, şu an görüyorsunuz haliyle.
elhamdülillah, evet. Ya değil, burası papaz bu.
Bu papaz eriği. Ne papazı?
Bu normal bizim papaz.
Evet, şöyle şu dalları gösterir misiniz?
Hakiki papaz bu. Allah <laughs> maşallah şuraya bak sen.
Hasada kaç gün var şu anda?
İşte on gün sonra, on iki gün sonra toplayabilirim.
Bahçeyi sattınız efendim.
Evet, sattık biz artık.
Son suyunu da yaptık.
Tüccar, evet, tüccara bağlı artık.
Nasıl tutum efendim?
Çok güzel maşallah. Şu kiraz gibi baksanıza.
Kiraz gibi değil mi? Kiraz tutuyor mu böyle bu kadar?
E şuraya sen.
Yani salihli kiraz tutuyor mu böyle?
<laughs> Resimlerde gördüğüm kadar tutmuyor mu?
E, yok, kiraz bu kadar tutmuyor efendim. Yani gördüğünüz gibi şöyle şuraya indirelim şöyle bir. Evet, gördüğümüz gibi.
Çekemiyorum, ağaç yükte.
Ağaç yükte, kırmayın tabii ağacı.
Gelmesin aşağı, evet.
Gördüğümüz gibi yüklü ağaç.
Evet.
Maşallah maşallah. Bir konuşalım, ondan sonra bahçeyi gezeceğiz efendim. Şöyle e, efendim ne görüyorsunuz? Yani siz e, tabii bu arada damlamada almıştınız. Rekorda.
Evet, da, evet damlama da al.
Burada damlama sistemi yok. Burayı salma suluyorsunuz.
Evet, salma sulu.
Ama damlamayı kullanacak vaktiniz olmadı. Çünkü siz dediniz ki çiçekten sonra mı, e, tuttuktan sonra herhalde kullanma kararı vermişsiniz.
O olmadı. E, işte çiçekteyken, çiçekten evvel atmayı unuttum.
Unutmuşsunuz galiba. İşte çiçekten evvel yağmurları önce atsaydınız illa damlama olması gerekmiyor.
Evet.
Toprağa sıkacaktınız.
Evet.
Ondan sonra çalışacaktı o halde. Evet. Yaprak gübresi, şimdi burada yaprak gübresi kullandık.
Evet.
Ne oluyor? Erik'te ne yapıyor efendim?
Erik de hem tane yapıyor, hem güzel tutum yapıyor. Daha ne olacak erik için?
Peki bunda tutum sorunu mudur bu cinste?
E, e, tabii çok sorundur. Ben şimdi isim vermeyeyim. <laughs> Yani sağımıza solumuza yerler var yani, tepesine bakıp bakıp duruyor.
Evet, kameraya bakarak ha. Var. Efendim iki bin yirmi bir yılımız erkencilik geççilik olarak etraf nasıl, bölge nasıl? Yani yılın durumu nedir efendim? Yılı bir tarif edelim.
Bu, bu sene yıl çok bozuk. Hani yaz mı kış mı belli değil.
Evet.
Yani gündüz sıcak, akşam serin, soğuk.
Belli değil.
Hani ağaçlar da şaşırdı yani.
Bugün iki bin yirmi bir birden ani bir sıcak var değil mi şu an?
Bugün komple sıcak oldu, evet.
Komple sıcak var, evet. Şu anda bu da tabii istediğimiz gibi değil.
Bugün evet.
Yaprak gübresi bunları da verdiniz efendim bu arada.
Verdim, verdim.
Ha. Şu gösterelim ağaçlarımızı. Aşağıdan böyle görüyorsunuz.
İşte bunlar daha yeni, daha iki yaşında.
Kaç yaşında bunlar?
iki yaşında da.
Cinsi nedir efendim?
Perfect.
Buralarda alışkanlık. Aralara da erik şey dikiyorsunuz.
E şimdi papazlar hani gelişinceye kadar bunlardan da bir istifade ederim dedik.
Evet. Evet efendim gel.
Bizim
Şimdi çamur olduğu için şu, şurada şey, gelelim gel.
hah, bak bu da işte Abraham papazı.
Bu havra papazı, bu dölleyici.
Bu dölleyici işte. Heh.
Gösterelim şöyle, kamera gelsin şöyle göstersin bir.
Bu da dölleyicisi işte.
Gelsin kamera yaklaşsın böyle.
Heh.
Dölleyici tabii çok olur ama bu daha ne olsun?
Evet.
Bu da tutma anlamında hiç boş yok. Dalda boş yer yok yani.
Evet.
Tabii daha hasata on iki gün var.
Hem de e, taneler çok güzel.
Taneler tabii şey daha büyüyecek yani. Evet. Gelelim böyle. Ağaçlarımızı gösterelim efendim. Kamera gelsin böyle. Önden gelsin kamera. Şöyle kamera. Dallarımızı gösteriyoruz. Gelelim böyle. Geç abi şöyle. Tarla çamur olduğu için her tarafta yürüyemiyoruz.
<laughs> Evet maalesef. Maşallah.
Karışık, mil, kum karışık bir şeyiniz var böyle. Ha.
Burası Gediz dolgusu buralar.
Evet, Gediz dolgusu. Yeşil olduğu için tabii göstermiyor.
Evet.
Gelelim kamera göstersin şu dalları bir.
İşte sokağa çıkmak olmasaydı yani e, pazartesi salı yapsaydık daha net olurdu ama işte yasak var.
Evet. Anladım. Sokağa çıkma yasağı tabii başlıyor artık. Tam kapanma. Hayırlısıyla. Şöyle kamera şunu tam görebiliyorum bakalım bir.
Hayırlısıyla inşallah.
Kırmayalım. Doğru, biz de haklısınız. Şu kaliteyi bir avucumuza alalım da bakalım bir.
Tabii olur.
Bakalım abi. Siz, siz alın gösterin. Gelin. Siz de gösterin. Biraz tanelerimiz nedir? Parlaklık nasıl? Elin şekli şemali nasıl?
Tam işte buharı, her şey rengi gayet güzel.
Şöyle kamera göstersin. Nedir efendim burada gördüğünüz şey?
Hem koyu yeşil hem de tane güzel maşallah.
Hı hı. Suyunu da görüyorsunuz.
Evet.
Gayet diri diri.
Evet.
Erik gibi erik yani.
Erik evet. Evet.
Tadı güzel.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Gelelim hemen böyle.
Alan hayrını görsün <laughs> ne diyelim.
Aran hayrını görsün. Evet. Zaten sattınız yani. Allah bereket versin.
Evet sattık evet. Al, alan da hayrını görsün.
Bu nedir efendim?
Bu da papaz.
Bu da papaz. Gelelim.
Evet.
Peki ağacın rengi değişiyor mu? Sağlığı değişiyor mu?
Tabii canlandı bak koyu yeşil.
Koy yeşil yani.
Koyu yeşil.
Koy yeşil.
Koyu yeşil.
Peki kimlere tavsiye ediyorsun? Rekor yaprak gübresini. Gelelim böyle, kamera gelsin bu.
Vallahi işte bu bu, bu işle uğraşanları tavsiye ediyoruz ama <laughs> inşallah alışacaklar.
Evet. Görenler daha demeden ne diyorlar?
<laughs> İşte Dormex'i kullandı diyorlar.
Yani ne demek bu? Şey diyorlar hani.
Hani erken uyandıranını attın, tane yapmış.
Hayır. Hayır hayır. Bugün e, özellikle rekor yaprak gübresi, rekor gübre yaprak gübresi en büyük özelliği arkadaşlar. E, hem yaprağı hem de çiçeğin beraber uyanmasını sağlar. Yani homojen ısıtmayı sağlar. Bu da sağlıklı döllenmeyi sağlar. Bu da iyi bir tutum demektir. Bunun dışında çiçek aynaları daha güzeldir. Ondan sonra siz zaten çiçeklenme nasıldı bu arada?
Çok canlıydı.
Arıları çekiyor mu?
Çekiyordu demiştiniz.
Nasıl?
<laughs>
Ki, geçenlerde bir tanesi söylemiştim. Ha, şeyden, Demirci'den ee, bir arkadaşımız bilmiyormuş, girmiş. Arılar sokmuş. Yoğun bir şekilde olduğu için haliyle.
Evet.
Yani arıyı çekiyor.
Çekiyor arıyı.
Gelelim kamera göstersin şu, şu görüntüyü bir çekelim.
Hani ki bu sene arının da gezecek vakti de olmadı yani havaları serinliğinden şeyinden.
Tabii tabii. Şu kamera şu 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 erikleri göstersin bakın. Şu kamera bunu bakın dur, dursun şöyle bir. Şu görüntüyü versin kamera. Çünkü yeşille karışık olunca bu tutumu göremiyoruz ama tutum şu ağaçta kaç kilo erik var abi?
Olmuyor. Ben de çekiyorum çekiyorum göremiyorum.
Şu ağaç küçük bir ağaç.
Evet. Yine elli kilo vardır.
elli kilo var. Kilolar kaçtan gidiyor şu anda?
Sattınız gerçi siz.
Sattık artık, bizim bilmiyoruz yani.
Anladım, anladım. Gelelim, kamera göstersin şöyle. yüz elli kiloluk, iki kiloluk ağaçlarımız da var. Görüyorsunuz.
Var var iki yüz iki yüz.
Peki sürgün nasıl olacak?
Çok güzel olacak inşallah.
Gelsin. Şu, şu nasıl şu görüntü abi?
Harika.
Evet. Harika. Şimdi bakın daha asada on iki gün var. Onun için e, ebat gayet normal.
Evet.
Bu on iki günde zaten çok değişir yani.
Evet. Tabak, evet.
Çok değişir böyle. Görüyorsunuz kamera, ağaçlarımızın durumu bu.
Evet.
Yeşilliği güzel, sağlığı güzel. Gelelim böyle. Tabi buralar zor araziler.
Bak bu da bak bu da papaz. İşte bak.
Buralar bu arada zor araziler. Aşağısı taban suyu olan yerler.
Evet, evet.
İster istemez ağaçlarda burada çeşitli sıkıntılar olabilir. Gayet normal.
Kök, kök, kök boğulması oluyor.
Ama erkenci avantajını kullanmak için ekiyorsunuz yani. Ha.
Evet.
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 Gelelim böyle. Ha, bu konuda kısmı çözdük zaten. Çözüldü. Ciddi manada destek verildi halde.
Evet.
Bahçemiz e, yıllardır ayakta.
Elhamdülillah. Evet.
Gelelim böyle. Evet. Bura biraz daha az çamur.
Evet.
Evet. Gelsin kamera böyle.
Bu, bu da mesela papaz.
Bu da papaz.
Evet.
Şimdi şunu soracağım ben. Şu fidana gelelim mi? Fidanda peki nasıl bir sonuç gördünüz?
E, e, keyfi baksana.
Yani gelelim kamera göstersin.
Keyfine baksana maşallah.
Keyfi güzel.
Evet.
Sürgün güzel, rengi güzel.
Evet. Hatta geçen sene bunları biraz kabakladılar bile. Şekil verdiler budakçılar.
Bu ikinci yaşını yaşıyor şu anda.
Evet.
İkinci yaşını yaşıyor. Bunlar rekor gelişim de var bu arada.
Tabii tabii tabii.
Dibinde ha. Bir eksik attınız, damlama gübresi var.
Tabii hepsini.
Kameraya girelim ha.
Bir damlamayı onu kullanamadık.
O zaman ben e, buradan bahçeyi satın alan tüccara, adı neydi efendim?
Evet, evet.
Tamam, gizli kalabilir, sorun değil.
Belki rahatsız olur.
Bunu izleyen tüccarımıza ben söylüyorum. Mümkünse eğer bunları on iki gün var daha. Eğer bir daha sulanacaksa gelelim kamera buraya, girsin kamera. Ha. Ondan sonra ekrana bakalım. Burada bir kere daha yaprak gübresini uygulayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Hiç geç kalmayın.
Evet. Evet.
Hasattan bir, bir, bir haftada olsa uygulayabilirsiniz.
Evet.
Mümkünse damlama gübresini derhal uygulattırın.
Evet.
O da son bir hafta içerisinde de olsa e, irilik konusunda istediğimizin üstünde daha iri bir e, tane yapısı yakalarsınız yani.
Topar. E, evet.
Tavsiye ediyorum bahçe sahibine, şu an satın alan bahçe tüccarımıza söylüyorum burada. Hani kesinlikle memnun kalmazsa da parasını vereyim yani. Hani o kadar.
<laughs> Garanti.
Ha, siz, size, ben sana o garanti veriyorum yani şu anda.
Evet, evet.
Ya şu toprakta şu anda e, hoplatırsınız yani. Tamam mı?
Evet.
Çok güzel sonuç alırsınız. Tadı daha güzel olur.
Evet.
Daha içi dolar böyle. Daha da güzel olur. Böyle. Gelelim böyle. Gelelim böyle. Kamera gelsin böyle. Önden kamera. Kamera gelsin böyle. Şu bahçeyi bir çekelim. Bahçede imarını bir görelim şöyle.
Tabii.
Gelsin kamera böyle. Bahçe şöyle bakın. Gel kamera böyle. Şu bu düzgünlüğü görüyorsunuz böyle. Yavaş hareket edelim ha. Bahçemiz böyle düzgün böyle. Şu ortalığı çekiyoruz böyle. Boşluğu görüyorsunuz. Sırası bu şekilde. Bunların dikimi kaça kaç abi?
Ya bunlar yediye yedi.
Evet. yedi yedi. Evet. Gelelim böyle. Altına girelim.
Şey,
Ağacımız kocaman. Evet. Şöyle gelsin kamera be. Kamera böyle. Gelelim böyle.
Büyük bir ağaç bu da.
Evet.
Bunlar kaç yaşında abi?
Bunlar doksan iki doğumlu.
Evet. Altına girelim. Buyurun. Evet. Altından gözüküyor değil mi?
Evet.
Ya tutum gözükmüyor ama yapraktan ha gelelim şu tutumu görelim, gösterelim mi?
Yapraktan.
Evet, şimdi gelelim böyle, kamera gelsin. Şur şuraya doğru gelsin kamera. Şuradan baksın bir. Nasıl olacak şimdi abi başka?
Evet. Şuraya maşallah toplan toplanacak hale gelmiş.
Mustafa ha?
Tek, yani teklenebilirdir yani.
Hepsi toplanacak hale gelmiş ya. Bir daha şu kalitesine bakalım birkaç tane artık. Birkaç tane kopartalım şöyle zahmet olmazsa. Erik kalitesini görelim. Yavaş yavaş başlıyor. Ee, erimiz, şekil düzgünlüğü, kalitesi.
Evet.
Bakın şu an bu toplanmaya artık geliyor yani.
Evet.
Demek ki bir hafta içerisinde bile çoğu toplanabilir yani.
Ya, teklenebilir yani, evet.
Teklenebilir ama ona gerek yok. Bugün böyle gördüğümüz gibi erimizin şekli, şemali, diriliği çok güzel. İki gün önce suladınız.
Evet.
Evet. Ağacımızı gösteriyoruz böyle. Evet, ben şimdi size rekor gübreyi bütün ağaçlarımızdan genel olarak nasıl kullanıyoruz? Ee, eğer önce yaprak değil, önce çiçeği açan cins bir ağaç ise e, çiçeklerimiz tomurcuk aşamasındayken e, birinci uygulamayı yapıyorsunuz.
Evet.
İkinci uygulamayı da e, meyveye yatınca, çiçekten çıkınca uyguluyoruz.
Çiçekten çıkınca hani kurt ilacıyla beraber atıyoruz.
Arkasından da olabilir. E, otuz gün kırk gün arayla devam ediyoruz bunu. Ve biz yılda en az dört tekrar istiyoruz bunu. Mesela şu an siz hasatı ürünü sattınız.
Evet.
Ama bunu sattık diye bırakmayın bahçeyi.
E, ağaç seneye de lazım.
Ayda bir bu devam edecek. Gelecek sene gözlerinin sağlığı açısından hem bunu hem de damlama ürünümüzü uygulamaya devam ediyorsunuz.
İnşallah. Evet. İnşallah hazırlayacağız. Evet.
İki yılda bir de rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzde saati geldiği zaman da uyguluyorsunuz zaten.
Evet.
Yani durum bu şekilde. Mustafa Bey, e, sizi fazla yormayalım. Havada bugün çok sıcak gerçekten. Bugün ilk kez bugün çok sıcak.
Sıcak, sıcak.
E, Allah bereket versin efendim. E, mutlu etti mi sizi rekor gübre?
Allah bereket versin. Et, etmez mi?
<laughs> Alanda herkes memnun hale.
<laughs> Alanda satan da hayrını görsün.
Efendim buradan e, İzmir Menemen'den herkese şimdiden hayırlı bayramlar, saygılar, sevgiler, afiyet şeker olsun yiyenlere de.
Herkes memnun. Elhamdülillah.
E, hoşça kalın efendim. Size de Allah bereket versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, hoşça kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.